Camia'da gündeme hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi gündemde öne çıkan gelişmelerle yeniden karşınızdayız. Dünya salgında ikinci dalgayı konuşmaya başladı. Bazı uzmanlar salgında ikinci dalga için sonbaharı işaret etse de maalesef salgına karşı başarılı önlem alan bazı ülkelerde de yeniden vaka sayılarında artışlar gözlemleniyor. Salgına karşı başarılı önlemlerle dünya ve Avrupa'da öne çıkan Almanya'da da son dönemde vaka sayılarında dikkat çeken bir yükseliş var. Robert Koch Enstitüsü Almanya'da dört günlük virüs bulaştırma katsayısı R değeri ortalamasının iki virgül seksen sekize yükseldiğini açıkladı. R değerindeki bu artışın büyük oranda Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde görülen vaka artışlarından kaynaklandığı belirtildi. Eyaletteki bir mezbahada çalışan bin üç yüzden fazla işçi de koronavirüs tespit edilmiş ve yedi binden fazla kişi de karantina altına alınmıştı. Uzmanlar salgının kontrol altına alınmasında R değerinin birin altında tutulması gerektiğini söylüyor. Bu oran Almanya'da geçtiğimiz haftalarda sıfır virgül altmışa kadar gerilemişti. Tabii Almanya'da virüsün bulaşma oranı yüzde iki virgül seksen sekize çıkmasına rağmen salgınla mücadele kapsamında alınan kurallar ve önlemlerde gevşemeler devam ediyor. Ancak kurallar her eyalette farklılıklar gösterebiliyor. Mesela Bavyera'da kamuya açık alanlarda gruplar halinde buluşmak serbest. Özel alanlarda ve bahçelerde kişi sınırlaması da bu eyalette kalktı. Bugünden itibaren düğün, doğum günü gibi eğlence etkinlikleriyle mezuniyet partileri ve dernek kutlamalarına izin veriliyor. Kapalı alanlarda elli, açık alanlarda katılım sayısı yüz ile sınırlı, onu da belirtelim tabii bu düğünlerle alakalı. Yine cenaze törenleri için de aynı kural geçerli. Yine bu eyalette önemli bir gelişme de ibadethanelerle ilgili. Tabii camilerde de iki metre olan sosyal mesafe kuralı bir buçuk metreye düşürüldü. Diğer önemli bir adımların atıldığı eyalet ise Berlin. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Berlin'de de aynı adreste ikamet edip etmediğine bakılmaksızın özel veya kamu alanlarda beş kişiye kadar buluşmak serbest. Fuar, kongre, toplantı ve benzeri etkinliklere katılımsa izne tabii yine dayalı üç yüz kişiye kadar bu noktada da izin verilebiliyor. Düğün ve cenaze gibi zorunlu etkinlik ve toplanmalara da elli kişiye kadar izin veriliyor. Aynı izinlerin birçok eyalet içinde geçerli olduğunu belirtelim. Bu yönde de Almanya'da eyaletlerden, e, yine, e, normalleşme adımlarının atılmaya başladığını da hatırlatalım. Tabii salgının yeniden gündemin üst sıralarına taşındığı Almanya'da yaz tatili de başlıyor.
Normal şartlarda bu dönemde izin havasına giren Türkiye kökenlilerin kafası bu yıl yaşanan koronavirüs salgını nedeniyle bir hayli karışık. Avrupa'da Türkiye kökenlilerin sıla yoluna çıkıp çıkmayacağı da merak konusu. Hafta sonu bununla ilgili bir araştırma yaptık. Almanya'da yaşayan Türkiye kökenlilere bu yıl izin var mı sorusunu yönelttik. Bununla ilgili bir V T R'miz var. Şimdi arkadaşlarımdan bu V T R'yi ekranlarınıza getirmelerini rica edeceğim. Bakın Almanya'da Türkiye kökenliler bu soruya ne cevap verdi?
Pek niyetim yok. Çünkü şimdi Türkiye'ye gitsem altmış beş yaş üstüyüm. Gece saat akşam sekizden sonra sokağa çıkma yasağı var bir. İkincisi gündüz otobüse binerken dışarıda gezerken maske dolaşacağın iki. Ben ne yapacağım gidip de orada?
Düşünüyorum. Bazı koşullara bağlı. Ona göre inşallah karar vereceğiz.
Bu sene gitmeyi düşünmüyorum. Koronadan dolayı. Türkiye'de bir sıkıntı yok ama dönüşte bu Almanya'da iki hafta karantina kalma rizikosu olduğu için şu anda gitmeyi düşünmüyorum.
Şu anda korkmuyorum korku açısından. Ama tabii bir tedirginlik muhakkak ki var.
Tabii ki biraz korkuyoruz. Ee, ailecek. Ee, havalimanında, uçakta insanlar yan yana, has, her türlü bir insanlar yanımızda oluyor. Ve riziko daha çok e, yükseliyor.
Gideceğim inşallah.
Tabii bu endişelere hak vermemek de mümkün değil. Özellikle Almanya'da karantina ile ilgili kafa karıştıran açıklamalar gelmeye devam ediyor. Almanya, Türkiye dahil olmak üzere yüz otuz ülkeyi yeni oluşturulan koronavirüs risk bölgesi listesine almıştı. Böylece Türkiye'ye gidenler dönüşte karantina uygulamasına tabi tutulabilecek. Bu konuyu daha öncesinde paylaşmıştık ancak bunun her eyalette uygulanması gibi bir durum söz konusu değildi. Bununla ilgili tabii bu eyaletlerin başında da Türkiye kökenlilerin yoğun olarak yaşadığı Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti geliyordu. Ancak Eyalet Çalışma ve Sağlık ve Sosyal İşler Bakanlığı'nın tatile birkaç gün kala yayınladığı yeni bir genelge bu kuralı değiştirdi. Genelgeye göre son on dört gün içinde koronavirüs riskli bölgeler arasında ilan edilen bölgelerde bulunup bu eyalete kara, deniz ya da hava yoluyla gelecek yolcular on dört gün boyunca ev karantinasına alınacak. Bu yolcular doğrudan Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine gelmese de aynı şekilde karantinaya alınacak. Karantina kişilerin konakladıkları ev ya da uygun başka konaklama yerlerinde yapılabilecek.
Bu kişileri beraber yaşadığı hane halkından başka kimselerin ziyaretlerine de müsaade edilmeyecek. Uygulama bir Temmuz'dan itibaren başlayacak. Tabii az önce de belirttik, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde böyle bir uygulama yoktu. Bu açıklamayla birlikte, bu genelgeyle birlikte bu eyalette de karantina uygulaması başlamış oldu. Bu da yine bu eyalette yoğun yaşayan Türkiye kökenlerinde merak ettiği bir soruydu. Karantina uygulamasından muaf olabilmek için Covid on dokuz semptomları görülmediğini ve koronavirüs taşıyıcısı olunmadığını belgelemek gerekiyor. A B üyesi veya Robert Koch Enstitüsü tarafından kabul edilen ülkelerden alınan raporlar geçerli sayılıyor. Raporun Almanya'ya giriş yapmadan en fazla kırk sekiz saat önce alınmış olma şartısı da bulunuyor. Onu da hatırlatalım. Tabii Türkiye daha önce Çad, Uganda gibi ülkelerin yer aldığı raporu kabul edilen ülkeler arasında alınmamıştı. Bu yönde de çokça tepki gelmişti. Ancak daha sonra bu liste güncellendi. Listede bulunmayan Türkiye'de koronavirüs testi kabul edilen ülkeler arasına eklendi. Peki izne giden vatandaşlar Almanya'da karantinaya alınmamak için ne yapması gerekecek? Ona da kısaca değinelim. İzin sonrası Almanya'ya girişlerinden kırk sekiz saatlik süreyi geçmeyecek şekilde Türkiye'de herhangi bir devlet hastanesinden alacakları Covid on dokuz semptomları görülmediği ve koronavirüs taşıyıcısı olunmadığını belgelemeleri yeterli olacak. Bu belgeyi Almanya girişinde gösterenler karantina uygulamasından muaf tutulacak. Tabi dünya alışık olmadığımız bir krizle karşı karşıya. Her ülkede salgını önlemek adına farklı kararlar alabiliyor. Bu alınan kararın da şimdilik geçerli olduğunu belirtelim. İlerleyen günlerde ya da haftalarda farklı uygulamalarda gelebilir. Onu da hatırlatmakta fayda var. Bu haberle bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.